Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız ben sizlerle çok çok iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Bugün kıymalı erişte yapacağız. Salçalı. Çok güzel. Şimdi ben açacağım. Ondan sonra da pişirip yapma aşamasına geçeceğiz. Ee, nasıl hazırladığımı söyleyeyim. bir kilogram un, içine yarım çay bardağı zeytinyağı, üç tane yumurta, bir bardak da süt koyarak biraz katı olsun hamur. Ona göre e, koyduğunuz sütten sonra su da biraz e, ılıktan biraz daha sıcak olsun. O şekilde yoğurun. Ondan sonra da en az bir yarım saat dinlendirin. Ondan sonra da yapacağız. Şimdi ben bir porsiyonluk burada yapacağım. Göstereceğim. Gerisini yapacağım zaten. Arkadaşlar açtım. Şimdi bunu keseceğim güzel erişte olarak. Ondan sonra da yapım aşamasına geçeceğim. Direkt yaptığım gibi pişireceğim. O yüzden de sacda veya herhangi bir şeyde pişirmiyorum. Keseceğim unluyu her yerine. Arkadaşlar şöyle keseceğim. Üst üste koyacağım. Ondan sonra direkt yapacağız. Bunlar da böyle şöyle keseceğim. Ben böyle taze yapılmış seviyorum. Eriştelerimiz güzel olacak.
Arkadaşlar eriştemizi kestim. Çok güzel oldu. Hemen taze pişireceğim. Dediğim gibi ben, e, böyle kurutmadan yapıyorum. Ocakta görüşürüz. Arkadaşlar şimdi burada ben bir tane soğan rendeledim. Burada biraz iki yüz elli gram kıyma var. Bir porsiyonluk yapacağım çünkü. Ona göre de siz, e, yarım kilo kıymayla veya isterseniz erişteyi daha fazla yaparsanız bir kilo kıymayla yapacağınız miktara göre kıymasını da ayarlarsınız. Kıymasını kavuracağım. Yarım çay bardağı zeytinyağı koydum. Bir kaşık da kahvaltılık yağdan koyacağım. Bunları bir kavuracağım güzel. Böyle erişteyi rendeleyince daha iyi oluyor. İsterseniz kıyarsınız da. Siz bilirsiniz. Kavuralım. Güzel olacak. Salçasını da kavuracağım. Ondan sonra pişecek kadar suyunu da koyacağım. Şöyle biraz kavrulsun kıyması. Güzel lezzetli olacak. Bir kaşık dolusu salça koyuyorum. Baharatlarını koyacağım. Tuzunu üstüne koyacağım. Şekerini koyuyorum. Bir tatlı kaşığı, e, karabiberini koydum. Kırmızı biberini koyuyorum. Çok az bir kaşık sarımsak suyu koyuyorum. Bütün yemeklerimde ben kullanıyorum.
Bir diş sarımsak da koyabilirsiniz. Ee, bir kaşık da limon suyu, limon da koyabilirsiniz. Ben bütün yemeklerimde bunu kullanıyorum. Çünkü güzel aroma tat veriyor. Ve bütün yemeklerde güzel oluyor. O yüzden biraz kekik koyuyorum. Bal koyuyorum çok az. Bir çay kaşığı. Güzel olacak. Aroma veriyor. Yavaş yavaş böyle kavuruyoruz. Ondan sonra da eriştesini koyacağım. Evet, eriştelerimi koyuyorum. Hepsini koyacağım. Evet, içine doğru bırakıyorum. Hepsini. Ondan sonra hemen suyunu koyacağım. Ve de güzel eriştelerimiz pişecek. Dediğim gibi ben bunu çok yapmadım. Şöyle eriştelerimizi bir çeviriyorum. Hemen suyunu koyuyorum. Pişecekler. Güzel olacaklar. Piştikten sonra görüşürüz arkadaşlar. Tuzunu koymayı unuttum. Tuz da koyuyorum. Biraz ona göre bakarım. Çok olmasın. Arkadaşlar eriştemiz oldu. Şimdiden deneyenlere, yapanlara afiyet olsun. Kıymalı, salçalı erişte yaptık. Ee, yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Kanalımıza abone olalım, beğenelim, bildirim zilini açalım ki diğer tariflerimiz size gelsin. Çok çok teşekkür ediyorum. Diğer tariflerde görüşürüz.